Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda size şahsen neden hatchback araç değil de sedan araçtan yana kullandığımı tercihimi size bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle hatchback araçlarda kör nokta yani görüş açısı çok dar. Şu D sütunu kesinlikle bununki kadar geniş değil. Diğer bir olay, mesela bakın, mantık olarak şey yaptığımız arkadan vurmalı kazalarda bakın şu mesafe, yani koltuk baş şey e, sırt mesafesiyle arka tamponun mesafesi, gel şöyle bakın, şu mesafeye bir bakın, bir de hatchback araçtaki şu mesafeye bakın. Yani e, arkadan vurmalı kazalarda sedan araçlar normalde hatchback gibi olurken buraya kadar gelirken bunlar komple içeri girmekte. Ve daha önceki videolarda da dile getirdiğim üzere hatchback araçlar bana göre gerek Türkiye piyasasında gerekse de dünya piyasasında atılmış en büyük kazıklardır diyebilirim. İnsan sağlığını hiç düşünmeden atılmış kazıklardır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.